Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel modeli yapacağız inşallah. Ama bu şöyle dört taneli tepesindeki fıstıklar, altılısını anlatacağım inşallah. Ee, sadece aklınıza şey olsun yatsın diye bunu göstermek istedim. Altılısı yok şu an elimde. Sadece aynısı, birebir aynı. Sadece şu fıstıkları altılı olacak. Daha güzel durur. Şöyle ben yapıyorum, deniyorum. Böyle de güzel, isteyen dörtlü de yapabilir ama altılısını yapacağım bugün ben. Şöyle göstermek istedim bunu da. Hemen başlayalım yapımına. Kanalıma abone değilseniz abone olup zil sesi işaretini aktif hale getirirseniz videolarımdan ilk siz haberdar olacaksınız. Beğenilerinizi, desteklerinizi esirgemeyin lütfen. Şimdi haydi bismillah başlayalım. Evet hanımlar, şöyle tığ battılarım benim ikişer zincir kanalımda mevcut. Oradan detaylı bakabilirsiniz. Şöyle ipimi tığıma sabitledim ve başladığınız noktadan ipimizi böyle sabitliyoruz. Küçük bir örümcek çekiyoruz. Şöyle ne büyük ne de küçük olacak. İki tane doluyoruz. bir, iki, üç. Üçüncüye battık. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. Çıktık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Fıstık toplayacağız hanımlar. Şöyle fıstık yapımı da kanalımda detaylı anlatmıştım. Oradan daha detaylı bakabilirsiniz. Şöyle dokuz tane zincir. Şöyle tığımı hafif böyle ipini serbest bırakıyorum. Uzatıyorum az bir şey. Alttan giriyorum. Bir ilmek alıyorum. Az bir şey uzatıyorum. Alttan giriyorum. İlmeğimi az bir şey uzatıyorum. Alttan girdim. Az bir şey uzattım. Alttan girdim. Bir ilmek aldım. Az bir şey uzattım. Şöyle fıstık topluyoruz hanımlar. on yedi on sekiz tane ilmek topluyoruz. Alttan girdim. İlmeğimi çekiyorum şöyle. Zincirin altından giriyorum. Zincir çekiyorum. Az bir şey uzatıyorum. Ne uzun ne de kısa olsun. Şöyle.
Alttan giriyoruz. Şöyle hanımlar, on yedi on sekiz tane dediğim gibi böyle içinden alıyorum. Bir kereden çektim ve şu direğimizin içine girdik ve kapattık. Şöyle elimizle de düzeltiyoruz. Şimdi yedi tane sık iğne yapıyoruz direğimize. üç, dört, beş, altı ve yedi. Şöyle sekizinciyi de dibine kapatıyoruz. Bir zincir çekip tekrar küçük bir fıstık, şöyle iki doluyoruz. Üçüncüye şöyle battık. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çıktık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çektik ve yine fıstık topluyoruz. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz tane. Şimdi şöyle hanımlar, bir kereden içinden çekiyoruz ve şu direğimizin içine kapatıyoruz. Şöyle sıkıştırıyoruz hanımlar ve elimizle düzeltiyoruz. yedi tane sık iğne yapıyoruz. altı ve yedi. Şöyle yedi tane sık iğne yaptık ve sekizinciyi dibine kapatıyoruz. Tekrar bir zincir çekip yine küçük bir örümcek, iki doluyoruz ve iki atlayıp üçüncüye batıyoruz. bir, iki, üç, dört. Şöyle üç tane fıstık yapıyoruz hanımlar. Üçüncüyü yapıyorum şu an. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane zincir çektim. on sekiz tane fıstık toplayacağım. Şöyle alttan giriyorum ve ilmeğimi uzatıyorum. Alttan giriyorum, bir zincir çekiyorum. Az bir şey ilmeğimi uzatıyorum. Alttan girdim. Zincir çekiyorum. Az bir şey ilmeğimi uzatıyorum. on sekiz tane hanımlar. Şöyle iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz tane ilmeğimizi topladım ve bir kereden içinden çıkardım. Şuradaki direğimize kapatıyoruz ve sıkıştırıyoruz hanımlar şöyle. Şimdi direğimize sık iğne ile yedi tane, dört, beş, altı, yedi. Şöyle yedi tane sık iğne yaptık. sekiz, sekizinciyi dibine sabitliyoruz ve kapatıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Tekrar küçük bir örümcek, şöyle iki tane dola, iki atla, üçüncüye gir. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki. Şimdi şu bağlantıları yapacağız. Çiçeğimizin gelecek yer. Şöyle ben aralarında üç tane fıstık yaptım. Siz daha fazla da yapabilirsiniz. Şimdi şuradaki bağlantıları yapacağız. Fıstığımızın birleşim yeri. Evet, şöyle bura ora olacak dediğim yer. iki, üç, dört zincir çekiyoruz hanımlar.
Direğimizin içine girdik, sabitledik. yedi tane sık iğne yapıyoruz buraya da. iki, üç, dört, beş, altı, şöyle yedi. sekizinci dibine kapattık ve tekrar bir zincir, küçük bir örümcek, iki dola, iki, üç, şöyle üçüncüye önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki, bir zincir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektik ve ters çevirdik. Şu başladığımız noktaya batırıp halka yapıyoruz. Şöyle bir tane zincir çekiyoruz ve ön yüzünü çevirip şu halkamızın içine sabitliyoruz. Şöyle hanımlar. Tekrar bir zincir çekip ipimizi genişletip şöyle ben pipet kullanıyorum örümcekleri yapmak için. Şu örümcekleri fıstıklarımızın. Siz ister beş numara şiş ile, ister şu tığımızın sapı ile elinizde varsa, ister pipet ile yapabilirsiniz. Şöyle pipetimi içine geçirelim ve tutturalım şöyle. Dairemizin içine girdik. Şöyle bir, iki. Sonra pipete geçiriyoruz halkamızı. İlmeğimizi pardon. Şöyle tekrar yuvamıza giriyoruz. bir, iki ve pipetimizin içine geçiriyoruz. Tekrar yuvamıza girdik. bir, iki. Şöyle pipetimizi aldık. bir, iki pipetimizi aldık. Şöyle bir, iki pipetimize aldık.
bir, iki pipetimize böyle alıyoruz hanımlar. Tekrar bir, iki şöyle pipetimize aldık. Böyle hanımlar iki, dört, altı, yedi tane ilmek topladık. Yine halkamızın içine geçiş yapıp şöyle bir, iki sabitledik ve direğimize sık iğne yapıyoruz hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane direğimize sık iğnesi yaptık ve dibine sabitledik şöyle. Tekrar bir zincir çekiyorum. Küçük bir örümcek. Şöyle iki doluyorum. Üçüncüye giriş yapıp önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Kapatıyorum ve yedi tane sık iğnesi dolduruyorum. üç, dört, beş, altı, yedi. Sekizinciyi dibine kapattım. Şöyle hanımlar, bu da dediğim gibi iki tarafta birer tane motifimizi tutturmak için boş yapıyoruz. üç tane fıstık, iki tane de boş. Tekrar bir zincir, küçük bir örümcek, pardon, şöyle iki dola, iki atla üçüncüye gir. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. Şöyle bir direk yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi yine fıstık toplayacağız hanımlar. Alttan girdim. Bir zincir çektim, uzattım. Alttan girdim. Bir zincir çektim, uzattım. Alttan girdim. Bir zincir çektim, uzattım. on sekiz adet ilmek topluyoruz. yedi, sekiz, bir zincir çekiyorum.
Şöyle on yedi on sekiz tane fıstık topluyoruz. Alttan giriyoruz. İlmeğimizi çekip uzatıyoruz. Sonra böyle hepsini bir seferden içinden çıkartıp kapatıyoruz. Böyle hanımlar. Sonra bir sonraki ilmeğin içine bağlıyoruz. Ve bir tane daha sık iğnesi yapıyoruz. Dediğim gibi daha düzgün durması için. Şöyle. Şimdi tekrar dokuz zincir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şöyle yine fıstık topluyoruz. Alttan giriyorum. İlmek alıp az bir şey uzatıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şöyle hanımlar. Ve hepsini bir seferden içinden alıyorum ve kapatıyorum. Bir sonraki ilmeğimizin içine bağlıyoruz. İlmeğimizin düz olmasına dikkat edin ve bir, bir tane daha sık iğnesi yapıyoruz içine. Örümceğimizin düzgün durması için. Tekrar dokuz zincir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ve şimdi yine de fıstık topluyoruz. sekiz, dokuz, on. Şöyle hanımlar alttan giriyorum. İlmeğimi az bir şey uzatıyorum.
Şöyle hepsini bir kereden çıkartıp kapatıyoruz ve bir sonraki ilmeğimize düz bir şekilde kapatıyoruz ve aynı yere bir tane daha sık iğnesi yapıyoruz hanımlar. Şöyle tekrar dokuz zincir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on yedi, on sekiz elinizin sıklığına göre fıstık topluyoruz. Alttan giriyorum. Az bir şey ilmeğimi uzatıyorum. Şöyle ne uzun ne de kısa olsun. Şöyle hanımlar. Şimdi hepsini içinden çekip kapatıyoruz ve bir sonraki ilmeğimizin içine düz bir şekilde böyle kapatıyoruz ve tekrar bir tane sık iğnesi yapıyoruz ilmeğimizin içine. dokuz zincir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şöyle hanımlar, gördüğünüz gibi böyle devam ediyor. Fıstığımızı topluyoruz. Şöyle hepsini bir seferden alıp kapatıyoruz ve bir sonraki şöyle ilmeğimizin içine bağladık ve tekrar sık iğnesi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi dokuz zincir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz fıstık topluyoruz. Şimdi de alttan giriyoruz. Bir zincir çekip ilmeğimizi uzatıyoruz hanımlar. Hepsini bir seferden çekip kapatıyoruz. Ve bir sonraki ilmeğimize düz bir şekilde şöyle bağladık. Bir tane sık iğnesi. Şöyle hanımlar gördüğünüz gibi. Sonra yine bu direk yaptık ya çimen. Onun tepesine bağlıyoruz. Şöyle iki zincir çekip hemen kesiyoruz. Kestikten sonra hemen yakın, sökülme olmasın diye. Böyle hanımlar gördüğünüz gibi ütülenince çok çok güzel olacak. Bir tane daha motifimizi yapıp hemen geliyorum. Evet hanımlar, böyle sonu. Aralarında üç tane bıraktım dediğim gibi. Siz daha fazla da bırakabilirsiniz. Az bir şey ütü vurdum size gösterebilmek için. Böyle hanımlar. Aklınıza takılan bir şey olursa yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.